Şimdi fermuarımı açacağım ve sana yutman için verdiğim şeyi yutacaksın.
Ağzıma sokacağın şeyi kaybedersin.
Yap yoksa bu 20 santimlik çeliği kulağına sokarım.
Şunu bilmelisin. Ani ciddi beyin yaralanmalarında mağdur daha sert ısırır. Duyduğuma göre ısırma refleksi öyle güçlüymüş ki kurbanın çenesini açmak için kullandıkları şey bir levyeymiş.
Bunları nereden biliyorsun?
Okudum. Okuma biliyor musun? Seni cahil sik.
Yapmamalıydın.
Bugs Andy'nin ağzına bir şey sokamadı. Arkadaşları da öyle. Ama yaptıkları şey onu öldüresiye dövmekti.
Ne?
İmdat! İmdat! Kız kardeşler Andy'ye bir daha elini sürmedi ve Bugs bir daha yürüyemedi.